28 Mayıs'ta yeniden sandığa gidiyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu kazandığında, biz kazandığımızda zenginlik gelecek. Sayın Erdoğan kazandığında hiçbir şey iyiye gitmeyecek. İnanın daha kötü olacak. Üzülerek söylüyorum. Enflasyon artacak. Taneyle soğan aldığımız günler gelecek. Bulguru, pirinci, çayı, yağı zorlanarak aldık, alacağız. Daha da zor olacak. Açlık sınırının çok kısa bir süre içerisinde 20 bin liranın üzerine, hatta birkaç yıl içerisinde 50 bin liraya çıktığını göreceğiz. Ekonomide derhal bir değişim olmazsa şu anda finans sektöründe yaşanan sıkışma bir patlamaya dönüşür. Bu durum sanayide de büyük bir çöküşe sebep olur. Evet, tam bir ekonomik dehşet yaşarız. Sadece kazanma ihtimali bile ülkemizin risk priminin 700 baz puanın üzerine çıkmasına yol açtı. Risk priminin artması demek, borç bulunsa bile tefeci faiziyle borçlanmak demektir. Akaryakıtın bulunamaması, ameliyathanelerde gerekli malzemelerin bulunamaması demektir. Erdoğan'ın kazanması savunma sanayimiz için gereken dövizin bulunamaması, ülkenin güvenliğinin zafiyete uğraması demektir. Erdoğan kazanırsa doların artması, euronun artması kaçınılmaz arkadaşlar, kaçınılmaz. Erdoğan kazandıktan sonra resmi dolar kurunu zorla baskı altına tutmaya çalışırsa bu sefer de 1980 öncesinde olduğu gibi dövizde kara borsa oluşması kaçınılmaz. Şu an Türkiye en önemli yol ayrımlarının birisinin önünde duruyor. Boş hamasetleri ne olur? Elinizin tersiyle itin. Bu ülkenin vatansever bir evladı olarak özetle diyorum ki Erdoğan'ın kazanması zam yağmuru demektir. Yokluk, yoksulluk demektir. Orta direğin tümüyle çökmesi demektir. Erdoğan'ın kazanması dövizde kara borsa demektir. Erdoğan'ın kazanması çocukların et, tavuk, peynir yememesi demektir. Erdoğan'ın kazanması kıtlık ve kuyruk demektir. Her birimizin fakirleşmesi, ülkemizin dünya ekonomisindeki yerinin ve ağırlığının gerilere düşmesi demektir. Erdoğan'ın kazanması ulusal birliğimizin, ekonomik bağımsızlığımızın tehdit altına girmesi demektir. Bu bir milli güvenlik meselesidir. Bütün bunları düşünmeyin, duymayın diye sizi sürekli olarak terörle ve inanç özgürlüğünüzü kaybetmekle korkutuyorlar. Biz teröre de geçit vermeyiz, kazanımlarımızı kaybetmeye de izin vermeyiz. Geçmişte kalan kimsenin kabul etmeyeceği yasakların korkusuyla geleceğinizi karartmayın.